Ya bir sağa bir sola gittin Ertem.
Aynen öyle.
Bak bir sağ otobüs bir kontrolünü kaybettin, gitti otobüs yani ya. Ya bunu da mesela ya böyle yaparsak böyle olur, bu otobüs böyle gider falan filan. Yani inanılır, aklım falan almıyor. Ne Türk sporu ya? Hangi Türk sporu ya kardeşim, ne sporu ya? Spor ne ya? Canlar gidiyor orada ya.
Mehmet Serkan Özten beyefendi.
Ya bırakın ya.
Yanına çocuğunu almışsın, bir de tweet atmışsın. Mehmet Serkan Özten, yaşından, başından, şeklinden, kalıbından utan. Şener, para için yapmadığınız şey yok. Şimdi bir de nasihat veriyorsun. Yazık yine yazık, sizin sorumluluğunuz büyük. Sana yazıklar olsun. Çocuğundan utan, Twitter'dan bari o çocuğunun yanından kaldır. Size yazıklar olsun. Bu ülke sizin gibi bu şahsiyetsizler yüzünden bu hale geliyor işte. Siz provokatif eylemleri yapan insanlarsınız. Siz aklınızı, kafanızı kötülükle, bu kanla besleyen insanlarsınız.
Ne dememiz lazımmış? Ertemciğim.
Yanınızdaki çocuğunuzdan utanın. Muhtemelen çocuğunuz da seyrediyor şu anda. Sen ey çocuk, yanındaki babana bak, utan.
Ertem. Ertem.
Böyle insanlar var bu ülkede işte.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Yazıklar olsun sizlere.
Ertem. Ne demiş hani? Ne, ne, ne demiş de? Hani ne, ne yapmışız biz? Ne demiş?
Bize birisi para veriyormuş şu anda. Biz bunun için aman aman.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya. Kimsenin parası bize bize yetmez, tamam mı?
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Ağır, ağır ederim ama olmuyor işte. Terbiyesiz. Ne diyeceğiz burada? Arkadaş bu ülkeye futbol, bak bu ülkeye futbol fazla. Bak inan diyorum Ertem.
Aynen Sinan abi.
Çıkacak delikanlı federasyon başkanı, tatil et abi ligleri, tatil et. Yıldırım Demirören'e söylüyorum, tatil et abi. Fazla bu ülkeye. Bu insanlara. Adam gibi olacak herkes. Yöneticisi de, başkanı da, taraftarı da, biz de dahil. Adam gibi konuşacağız, adam gibi yorum yapacağız.
Aynen öyle.
Hepimiz. Bu nedir ya?
Aynen.
Ne futbolu kardeşim? Otobüs gitmiş or gidiyor az daha. Yazık değil mi? Burada Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Galatasaray, Trabzonlusu yok burada. İnsanlar genç, çoluğu çocuğu, ailesi olanlar. Bir gariban orada gördüğümüz otobüs şoförü. Gözü kör olsa ne olacak bu adam? Sakat kalsa ne olacak? He? Hesabını yaptınız mı?